Öncelikle herkesi saygılarımla, sevgilerimle sunuyorum. Bugün Sapça Köroğlu'ndayım. Öyle bir <clears throat> gezmeye geldim. Buraya doğru. Çok güzel bir yer görüyorsunuz. Burası Sapça. Ben eskiden buralarda fidanlama yaparken bu Aydın Deresi'nde falan fidanlama yaptık. Çam dikmeye için orada çalışıyorduk. Ve bugün de burada bizim bir abimiz vardı. Sevilen bir kardeşimiz Hüseyin abi. Bu bir rahatsızlığı olduğundan dolayı onu şöyle bir ziyarete geldim. Öyle görüyorsunuz. Çok güzel bir yer bunlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Evet. İkindi okunuyor aziz Allah. Görüyorsunuz böyle. Çok güzel bir yer. Garajı da burada böyle Hüseyin abinin. Garaj. Baksana. Ama güzel bir şey. Şöyle alt tarafa bahçe aşağıda şöyle bir bakalım bakalım nasıl. Görüyorsunuz. Güzel. Şöyle baktığın zaman işte vatandaş görüyorsunuz orada ot biçiyor. Köy yeri arkadaşlar. Güzel görüyorsunuz. Şu karşı tarafta orasını tam bilemiyorum. Sofular mı olması gerek? Öyle bir şey tam da bilmiyorum da. Yemyeşil. Şöyle güzelliğe bakın ya. Çok şahane ya. Yaşantı güzel. Hüseyin abiye bir sürpriz yapalım bakalım şimdilik. Hey! Kimse yok mu? Bu da arabasıymış bu arkadaşlar. Hüseyin abinin. Hey! Selamünaleyküm. Aa, muhabbeti sen olsun bakayım.
Allah razı olsun.
Hüseyin abi nasıl? İyi misin bakayım?
Allah razı olsun, iyiyim.
İyi, iyi, iyi.
Çok iyiyiz, çok.
Evet arkadaşlar, çocuklar da oynuyor baksana maşallah. Ah ben nereye gideyim? Sen ne diyorsun kızım? Bak bu da torunu. Bak bakalım bay bay et bana hadi kızım. Bay bay.
Ağzına bir şey atıyor.
Bay bay. Maşallah maşallah. Hüseyin abi anlat bakalım şimdi.
Ne anlatalım şimdi, bazı Müslümanlar der ki benim bir ayağım kabirde der. Yalan konuşuyorlar. Benim de ayağım kabirde.
He.
Bak ayağımı gömdüm ben.
Geçmiş olsun abi.
Bak bir ayağım kabirde, tam Müslüman ben.
İyi iyi maşallah. İyisin gene. Melahat abla ne var ne yok bakayım?
İyilik, sağlık.
Ne günlerimiz vardı ya.
Evet.
Arkadaşlar ben bugün işte ziyarete geldik biz. Kaç sene böyle şey yaptık?
Biz 6,5 sene komşuluk yaptık.
6,5 sene değil mi?
Evet, unutmadım komşuluğunu.
Ha, evet.
Ama çok güzel günlerimiz oldu değil mi orada?
Çok güzel oldu.
Evet arkadaş.
Aile gibi beraber yiyip içerdik.
He.
Bir aile, aynı bir aile.
Öyle işte vallahi.
Hele o evin üzerinde orada bir zaman bir toplantı yaptık değil mi? O toplantı orada herkes evinden ne getiriyordu? Dolma sararlardı. Efendime söyleyeyim bohça bilmem şey. Öyle vakitimizi geçirdik.
Çay demle.
Şimdiki öyle komşuluklar yok şimdi. Şimdi yeni yerişmeler böyle komşulukları bilmiyor.
Ama ya biz de yavrum işte
Biz hatırımızı daha gideriyoruz yani.
çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Ziyaret biz de sizleri bekleriz.
İnşallah geliriz.
Gelin yani.
Evet.
Arkadaşlar He?
Gelecekler tabii ki. Gelecekler.
Gelecek. Komşuluk unutulmaz.
Unutulmaz.
Mümkün değil. Allah sizden razı olsun. Hüseyin abi bizi iyi karşıladı sizden. Biz de sizleri bekleriz. Arkadaşlar beni izlemeye devam edin. Herkese selamlar, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.